Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Counter Strike nasıl indirilir onu göstereceğim. Cep telefonumuza giriyoruz. Allah, sayfayı yeniledim. Şuradaki resimlere bakmayın. Şuranın şunlara bakmayın. Allah, yanlış yere girdim. Bunlara bakmayın. Hani bir tane var ya oyun kolunda. Oradaki değil bu. Ona bakmayın. Resimleri yanlış koymuşlar galiba. Onu hiç bilmiyorum. Burada cep telefonu indir kısmı var. Ceptenetten daha doğrusu. Ceptenetten indireceksiniz. Şu an Turkcell T60 vs Vodafone Smart 6 var. Yani yarışıyorlar bildiğiniz. Neyse, buraya tıkladık arkadaşlar. Tamam diyoruz. Zarar verebilir de bana hiç zarar vermedi, söyleyeyim. Yani sizinkine zarar verebilir. Bu şey Galaxy Note 5 galiba. Yani Note 5'te. Galaxy Note 5. Yok lan, Galaxy'de Note 5 yoktu. Galaxy miydi lan bu? Note 5'ti bu galiba. Galiba Note 5'ti bu. Yani Note 5'ti bence. Note 5'te galiba virüs kapmıyor. Bana hiç virüs kapmadı galiba. Hiç kapmadı. Ve yüklenmek üzere, yüklendi. Ikın ıkın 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 ıkın. <coughs> Evet. Evet. Sonra buraya giriyoruz, ayarlar diyoruz. Herkes biliyordur tabii bunu. Bilinmeyen kaynaklar, bu açık. Evet, diğer açık olanları hiç kapatmıyoruz. Bilinmeyen kaynakları tıklıyoruz. Sonra tamam'a basıyoruz. Şuradan kur mu yazıyor? Aynen, kur yazıyor. Şuradaki şeyden göremiyorum. Kura bastık. Şu oyun yükleniyor. Yüklen. Yüklen. Bekliyoruz. Aslında ben eskiden oynadığım için bende yok şu an. Bir tek Minecraft var. Hadi. Heh, tamam. Kaydet diyelim. Daha gerisi yok arkadaşlar. İsterseniz biraz oynayalım sizlerle. Daha gerisi yok. Oyun açar. Hadi. Heh, tamam. Böyle bir şey çıkacak tabii ki de portalda değil. Oynayalım sizler de isterseniz biraz. Çok küçük ulan.
Neyse oynarız biz. Proyuz. Evet. Sonunda. Evet, oynayabilirsek şu kıpırdamıyor yalnız, onu da söyleyeyim. Şu hareket etme kısmı var ya, şu an basıyorum mesela. Bekle, şunları oynasın gitsin şu. Ondan sonra göstereyim sizlere. Şu saatin solundaki şeyde bakış açısını değiştiriyorsunuz. Bir de teröristler SWAT olarak geçiyor. SWAT skin'i alıyorlar. Onu da söyleyeyim. Bakın. Ben şu an hareket ediyorum ya. O nokta hareket etmiyor. Şunla bakış açısını değiştiriyor. Bununla zıplıyor. Buradan mesaj yazıyor. O kadar kolay değil. Şurayı ile de şey değiştiriyoruz. Şarjör. Burada da tabloya bakıyoruz. Evet. Yani o kadar eğlenceli ki. Şaka yaptım. O kadar da eğlenceli değil. Oo, çok eğlenceli. Takip ediyor şey. Ölme, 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 ölme. Allah yandan geldi. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Neyse koş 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 koş. Merdiven mi yapsak? Yok lan. Ne merdiven? Durun, ben taktiği buldum. Ben taktiği buldum beyler. Beyler ben taktiği buldum. Vallahi ben taktiği buldum beyler. Ben taktiği buldum. Geliyorlar. Geliyorlar bence. Oradalar mı? Allah geliyorlar. Bence geliyorlar. Orada mı? Yok. Evet, geliyorlar. Oha! Ne oldu lan? Duvar görme hilesi var bence, söyleyeyim ben size. Ben size söyleyeyim, duvar görme hilesi var. Son bir tur daha oynayalım. Videoyu kapatalım. Bundan sonra bir de yapı kapışmaları çekeceğim. Ablamla değil tabii ki. İkisini aşağıda vereceğim. 28 canımız kaldı. Oo, headshot verdim. Eline verdim onun. Eline verdim. Şuradadır bence arada.
Dedim. 16 canımız kaldı. Öleceğiz bence. O yüzden geri çekilelim biz. Bir de yandan hiç koyuyorlarmış. Alışılır şurada. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor, kaç. Neyse. Geliyor mu lan? Yok. Geliyor mu? Allah, bence geliyor. Vallahi geliyor. Ha, şu teröristlerin silahı tarıyor. Ben onu çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum ben onu. Teröristlerin silahı tarıyor bildiğin. Artık insan olmayacak. Ve kazandık. Bir turu kazandık. Ay, bir şeyler oldu ya. Neyse, son turumuzda neyse artık rahatlıkla Android'den de Counter Strike oynayabilirsiniz. Neyse, buradakiler de bot değil, söyleyeyim onu. Şey bunlar online oyun bu. Neyse günler yine abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Ve bu indirmeye 50 yok lan 100 like gelirse bunun serisini çekerim. Eğer gelmezse bir bölümünü çekerim. Tanıtma olacak o da. Ondan hariç Counter Strike videosu gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Görüşürüz.